Merhaba, ben Erdi Özüağ.
Merhaba, ben Ender Yıldız.
Bu videomuzda Corsair'in oyuncular ve yüksek performans tutkunları için hazırladığı Dominator Platinum serisi on altı gigabayt kapasiteli ve iki bin dört yüz megahertz hızında çalışan D D R üç bellek kitini inceleyeceğiz. Evet Ender, çok iddialı bir bellek kiti var elimizde şu anda.
Hı hı.
Dilersen hiç vakit kaybetmeden hemen bir teknik özellik tablosu ekranlara getirelim ve belleklerin detaylarına daha yakından bakalım.
Erdi, Corsair Dominator Platinum bellekler iki modül üzerinden bizlere toplam on altı gigabayt kapasite sunmaktalar. Bellekler iki bin dört yüz megahertz hızında çalışırken on, on iki, on iki, otuz bir zamanlamaları kullansa da bu zamanlamaları düşürüp frekansla bir miktar aşağı çekebilmek mümkün. Bellekler hem düşük zamanlamalarda, düşük frekanslarda bir buçuk voltta çalışabilirken daha yüksek hızlarda da bir altmış beş ve daha üst voltları da desteklemekteler.
Evet, Corsair'in Dominator Platinum serisi bellek kiti için standart değerlerden, standart teknik özelliklerden bahsettik. Ancak bu bellekleri diğer belleklerden ayıran farklı özellikler var.
Farklı kılan özellikleri var.
Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi Ender, Corsair'in iki bin dört yüz megahertz'de çalışan Dominator Platinum serisi için belki de altını çizmemiz gereken detaylardan bir tanesi sahip olduğu özel soğutucu olacaktır.
Evet, kesinlikle.
Çünkü Corsair'in uzmanlık alanlarından bir tanesi de yüksek saat hızlarında daha düşük ısı seviyesinde çalışabilen bellekler üretmesidir.
Hı hı. Tabii, evet.
Kullanılan soğutucuya baktığımız zaman aslında Dominator serisinin eski üyelerine benzer ama biraz daha geliştirilmiş bir yapıyla karşılaşıyoruz.
Erdi, senin de bildiğin üzere Dominator serisi aslında bellekler arasında böyle ayrı bir yere sahiptir. Her zaman özel tasarımlara sahip olmuştur, farklı soğutucuları olmuştur, çeşitli aksesuarlarla aktif soğutma sistemleri uygulanmıştır, su soğutma kitleri derken çeşitli L E D aydınlatmalarda görsel anlamda da belleklerin, e, daha güzel görünmesi sağlanmıştır.
Hı hı.
Yine bu seride de Corsair'in malzeme kalitesini hem performans anlamında hem de işçilik ve görsellik anlamında en üst düzeye çıkardığını görmekteyiz.
Hı hı.
Özellikle soğutucu anlamında bellekler hakikaten soğutma performansını üst düzeye taşıyor. Özellikle soğutma performansının iyi olması da daha yüksek voltajlara belleklerin sıkıntısız çıkabilmesi, çıkabilmesi demek. Soğutucuya baktığımızda aslında iki parçalı bir yapıyı görmekteyiz. Üst taraftaki platinyum olan kısım belleklerin üst tarafını kaplıyor, kaplamakta.
Hı hı.
Bu ta-, burayı rahatlıkla söküp belleklerin altında yer alan L E D'leri de değiştirebilmek mümkün. Ayrıca asıl soğutma işlemini yapan ısı dağıtıcı plakayı da hemen bu gümüş renkli parlak metalin altında görebilmekteyiz. Bu kısımda tabii belleği söktüğünüzde çıkabiliyor. Bu sistemin aslında soğutma sisteminin özel bir yanında sadece bellek çiplerine de-, değmemesi ve belli noktalarda baskı devresine de özel tasarlanmış baskı devresine değip baskı devresinin üzerindeki sıcaklığı da alıp dışarıya atması.
Tabii bu noktada baskı devresinin katman sayısının da standart belleklere göre daha yüksek seviyede tutularak daha yüksek saat hızlarında daha yüksek kararlılık ve stabilite sağlanmasına da, e, zemin sağlanmış oldu.
Hı hı. Daha fazla, evet. Evet, daha iyi sinyalizasyon.
Tabii Dominator Platinum serisinin farkları bunlardan ibaret değil. Az önce bahsettim, biraz daha detaylandıralım istersen. Bu bellek kitinde ayrıca bir özel L E D aydınlatma sistemi var ve bu aydınlatma sistemi kişiselleştirilebiliyor, özelleştirilebiliyor.
Evet.
Bunu da Corsair Link sistemi üzerinden yapıyoruz. Biraz da bunlardan bahsedeyim çünkü bu sistem aslında türüne pek alışık olmadığımız, daha önceki Bellek kitlerini çok fazla görmeye e, aşina olmadığımız bir sistem.
Evet, bu ledlerden de bahsedelim istersen. Bu gümüş renkli üst taraftaki platinum yapıyı ufak bir alyan anahtar yardımıyla rahatlıkla sökebilmek mümkün.
Hı hı.
Bellekler standart olarak kendi beyaz renkli ledlerle gelmektedir ama bazı kasa modcuları farklı renkler kullandığı için opsiyonel satılan çeşitli kırmızı, yeşil, mavi gibi ledleri alıp belleklerin üstüne takabilmek mümkün. Aksesuar olarak bununla da sınırlı değil bu Dominator Platinum serisi. Özel Airflow adı verilen bir aktif soğutma sistemi de mevcut. Bu aktif soğutma sisteminde fanlarını belleklerin üstüne taktıktan sonra hem aktif bir şekilde bellekleri daha iyi bir soğutma sağlıyorsunuz, hem de bu yapının üzerinde, aksesuarın üstünde bulunan ledlerle belleklerin sıcaklık gibi durumlarını da ölçebilmek mümkün.
Hı hı. Tabii bu noktada merak edenler için biraz da bellek üzerinde kullanılan çiplerden bahsedeyim.
Hı hı.
Çünkü hızlaşma ve performans tutkunları bellek seçiminde kullanılan D RAM yongalarının büyük önem taşıdığını bilirler.
Evet. Hı hı.
Corsair'in Dominator Platinum serisi belleklerine Samsung üretimi yongalara yer verildiğini görmekteyiz.
Evet.
Hızlaşma başarımına baktığımız zaman zaten test sonuçlarına ilerleyen kısımlarda yer vereceğiz. Ancak yüksek frekans değerlerine çıkabilme noktasında yetenekli çiplerin kullanıldığını söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Zaten iki bin dört yüz megahertz gibi standart değeri de oldukça yüksek seviyede yer alan bellek kitlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Hani üzerine, üzerine yer alan özel bir de port var. Bu port az önce de bahsettiğimiz Corsair Link sisteminin kullanılması olarak tanıyor.
Hı hı. Evet.
Biraz da bundan bahsedeyim çünkü bu standart olarak kutu içerisinden çıkmayan, ayrı olarak satılan bir aparat.
Evet, aksesuar.
Ancak özellikle modifikasyon tutkunları için daha fazla genişleme seçeneği sunan özel de bir aparat.
Evet, Corsair Link aslında Corsair'in bu hem kasa olsun hem soğutma sistemleri olsun kullanıcılara sunduğu bir platform gibi bir şey de düşünebiliriz aslında.
Hı hı.
Hem kendi su soğutma kitleri hem kasalarında bağlı olan ledleri çeşitli tek bir kontrolcü, tek bir panel üzerinden kullanmayı sağlıyor.
Evet.
Bu bellekler de buna dahil. Zaten belleğin köşesinde yer alan ufak porttan da bunu anlayabilmek mümkün. Bellekleri buradan Corsair Link'in ana bağlantı ünitesine bağladıktan sonra çeşitli e, uygulamaları hem belleğin sıcaklıklarını görebiliyorsunuz hem rengiyle ilgili çeşitli modifikasyonlar yapabilmek mümkün.
Hı hı. Tabii bellekle ilgili tasarım olarak söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hani bununla birlikte soğutucu ve kullanılan baskılı devre kartın siyah renkli olduğunda not düşmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada Corsair özellikle hardcore dediğimiz performans tutkunlarının siyah olan ilgisini yakından takip ediyor gibi görünüyor.
Evet.
Burada yavaş yavaş test sonuçlarına, performans değerlerine geçeceğiz.
Geçelim.
Ancak öncesinde son bir not olarak da şunu söyleyelim. Bizim elimizdeki kit her biri sekiz gigabaytlık iki adet modülden oluşuyor.
Hı hı.
Fakat bunun dört kanal destekli versiyonları da var.
Evet.
Burada tercih sizlere kalmış durumda kapasite ve modül sayısı anlamında.
Ayrıca bu serinin daha yüksek frekanslı modellerinde bulunduğunu da söyleyelim.
Hı hı.
iki bin altı yüz altmış altı hatta üç bin megahertzlik modülleri de çok kısıtlı sayıda da olsa bulunabilmekte.
Son bir not olarak da yine performans değerleri öncesinde bellek kitin X M P denilen Extreme Memory Profile desteğine sahip olduğunda not düşelim.
Hı hı. Evet.
Bu Intel'in geliştirdiği bir teknoloji ve Intel platformunda yer alan Intel anakartlarda karşımıza çıkan bir özellik. Bu özellik vasıtasıyla önceden hazırlanmış profillerden herhangi birini seçerek daha yüksek, daha agresif erişim sürelerine ulaşıp örneğin Super P gibi testlerde ufak ince ayarlamalarla aynı frekansta daha iyi sonuçlar elde etmek de mümkün.
Hı hı. Çok kolay bir şekilde. Hı hı.
Şimdi isterseniz belleklerimizi testlerine takalım ve performans değerlerine daha yakından bakmaya birlikte başlayalım.
Evet Ender, ilk test tablomuz üç D Mark on bir. üç D Mark on bir biz hem ekran kartı hem de ekran kartına ek olarak işlemci ve bellek testlerinde kullanabildiğimiz bir, e, uygulama. Çünkü sonucunda tüm skorun temeline baktığımızda işlemci ve belleğin de temel skor etiketini düşünürsek eğer önemli bir argüman. üç D Mark on birin grafik alt testindeki skorlara baktığımızda hani iki bin dört yüz megahertz standart çalışma hızıyla iki bin altı yüz altmış altı megahertz arasında böyle çok kayda değer bir fark olmadığını söyleyebiliriz.
Evet, bin sekiz yüz altmış altı ve iki bin yüz otuz üç megahertz arasında Erdi biraz daha belirgin bir fark olsa da bu belli bir noktadan sonra artık sadece bellek frekansının artması, e, grafik performansına çok fazla etki etmiyor. Zaten üç D Mark on birin bu skorlarına baktığımızda da ağırlıkla ekran kartının ürettiği, e, skorları bize yansıttığından belleklerin buradaki katkısının çok az olduğunu görmekteyiz.
üç D Mark on birin bir alt testi olan, e, PhysX'e bakalım istersen burada da.
Hı hı.
Fizik skorları ile ilgili bir test. Burada frekanslar arasındaki fark kısmen daha belirgin bir şekilde karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Yani iki bin dört yüz megahertz iki bin altı yüz altmış altı megahertz arasında çok fark yok belki ama bin sekiz yüz altmış altı megahertz iki bin dört yüz megahertz'e baktığımızda yani skorlar arasında hissedilebilir bir gelişim olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet Erdi, fizik testi daha çok işlemci ve bellek performansından etkilendiği için üç D Mark on birin burada skorların bellek frekansının daha fazla artmasının skorlara yansımadığını daha net ve rahat bir şekilde görebilmekteyiz. bin sekiz yüz altmış altı megahertz'ten hani iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e kadar çıktığımızda toplamda bir dört yüz beş yüz puanlık bir artışı gözlerden kaçmıyor. Standart frekansına baktığımızda belleğin D D R üç iki bin dört yüz megahertz olansa daha düşük frekanslara kıyasla yine performans anlamında daha iyi sonuçlara imza attığını gör-, görülmekte.
Aslında burada şunu da not düşelim. Hani biz iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e kadar çıktık Dominator Platinum'da ama farklı anakartlı işlemci konfigürasyonlarında daha fazla inceleler yaparak hani bizi izleyen takipçilerimiz daha yüksek saat hızlarına çıkabilir.
Evet. Evet, tabii.
Bellek kiti temelde bunu olarak tanıyor. Ancak üzerinde hem anakart hem de işlemci bazında çok ince ayarlamaları yapmak, çok derinlere inmek gerekiyor diyerek buradan A I D A'ya geçelim.
Hı hı. Evet.
A I D A'nın bellek alt testleri bellekler arasındaki saat hızı ve erişim sürelerini kategorize etmek anlamında bize fazlasıyla yeterli değerler sunabiliyor. Bu bağlamda baktığımızda da yine özellikle bin sekiz yüz altmış altı megahertz'in iki bin altı yüz altmış altı megahertz olan aralıkta farkın hissedilir olduğunu söyleyebiliriz.
Evet Erdi, tabloya baktığımızda A I D altmış dördün hem okuma hem yazma hem de kopyalama sonuçları karşımıza çıkmakta. bin sekiz yüz altmış altı megahertz'ten belleği hız aşırttığımız iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e kadar performans farkını irdelediğimizde her işlem için performans farkının yüzde on, yüzde on iki yerine göre yüzde on beş yükseldiğini söyleyebiliriz.
Evet Ender, şimdi testimizin A I D altmış dördün bir alt uygulaması olan latency, yani erişim süresinin e, hesaplaması ile ilgili bir değerlendirmeyi karşımıza getiriyor.
Evet, gecikme sürelerine baktığımızda Erdi, bellek hızının artmasıyla paralel bir şekilde gecikme süresinin düşmediğini görüyoruz. Bunun sebebi de aslında çok basit. Bellek frekansını yükselttikçe bellek modüllerinin üstüne binen yük, stres daha da artmakta. Bu yüzden daha yüksek bellek frekanslarına çıkabilmek adına zamanları biraz, zamanlamaları biraz rahatlatıp gevşeterek daha yüksek bellek frekanslarına ulaşıyoruz. Bu yüzden gecikmeler paralel bir şekilde düşmüyor.
Şimdi istersen Cinebench skoruna bakalım. Cinebench çoklu thread, yani çoklu izlek desteği sunan ve işlemci performansını değerlendirmede bizlere çok fazla geri bildirim veren önemli bir uygulama. Buraya baktığımız zaman hani zaten iki işlemci arasındaki farkı bile bazen Cinebench arasında görmek zor olabiliyor. Özellikle aynı jenerasyon iki işlemci arasında frekansa bağlı değerlendirme yapmak zor olabiliyor. Ancak bellekler arasındaki saat hızı farkı ufak da olsa bize bir gelişim olduğunu gösteriyor bu test üzerinde.
Evet Erdi, Cinebench skorlarına baktığımızda sadece bellek frekansının artmasının skorlara çok fazla bir yansıma yapmadığını görmekteyiz. Bunun da sebebi aslında bu noktada sistem bellek darboğazı değil, işlemci darboğazı yaşıyor. Şayet belleklerimiz daha düşük frekansta çalışsaydı bellek hızının artmasından daha fazla yararlanabilirdik ama şu anki tablo bizlere gösteriyor ki Cinebench bellekten daha çok işlemciye bağlı bir uygulama.
Evet Ender, şimdiki testimiz Geekbench olacak. Geekbench'in bellek testi. Biz Geekbench'i son dönemde daha çok akıllı cihazlarla ilgili uygulamalarından tanıyoruz. Ancak genel sistem performansını ölçmeye yönelik, yani x seksen altı sistemlerin testine yönelik de çeşitli uygulamaları var. Buradaki bellek performansına baktığımızda özellikle hani yine bin sekiz yüz altmış altı megahertz'den iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e geçişteki o açıklık bize hakikaten performans anlamında yüksek frekanstaki belleklerin kazanımlarını gösterebiliyor.
Erdi, tablolara baktığımızda iki yerde performansın belirgin şekilde arttığını görmekteyiz. Bunlardan birincisi iki bin yüz otuz üçten iki bin dört yüze çıkarken, diğeri de iki bin dört yüzden iki bin altı yüz altmış altıya çıkarken buradaki performansa baktığımızda bellek frekansının artması yaklaşık yüzde beş genel anlamda performansa olumlu katkı sağlıyor.
Evet Ender, Geekbench'e devam edelim. Şu anki tablomuz bize bellek bant genişliği ile ilgili performans sonuçlarını gösteriyor. Yani iki bin altı yüz altmış altı megahertz, bin sekiz yüz altmış altı megahertz yine kıyaslandığında gerçek anlamda bir kazanım ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Ama burada özellikle iki bin yüz otuz üç megahertz ile iki bin dört yüz megahertz arasında öyle çok bariz bir fark yok. Dolayısıyla hani burada artık düşük frekanstan çok yüksek frekansa geçişte bir fark var. Çünkü hani aradaki performans farkının megahertz bazındaki agresif artışa bağlı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, senin de dediğin gibi ufak megahertz arttırımlarında performans yansımasının artışını çok rahat gözlemleyemiyoruz. Ancak belleklerin performans çalışma hızının böyle beş yüz altı yüz megahertz bir anda yükseldiğinde artık sistem kendini gösterip performans farkı tablolarda açığa çıkmaya başlıyor. Bunun da en net sonucu bin sekiz yüz altmış altıdan iki bin altı yüz altmış altı arasındaki, e, skor farkını değerlendirdiğimizde yine yaklaşık yüzde yedi yüzde sekiz performans artışı görmekteyiz.
Evet, bir de istersen Geekbench'in genel skoruna bakalım. Bu da yine sistemin geneliyle ilgili bir skor olarak bizlere yansıyor ama tabii farklı saat üzerindeki belleklerin ne derece etki ettiğini bir de genel değerlendirme içerisine bakalım. Yine burada da iki bin altı yüz altmış altı megahertz'in yüksek skorlara verdiğini görüyoruz. Ancak genel dört farklı saat hızındaki değerlere baktığımızda da hani gerçek anlamda bin sekiz yüz altmış altı megahertz bir belleğe sahipseniz iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e geçişte çok fazla bir pratik fayda sağlayacağınızı söyleyemeyiz.
Evet, his. Evet. Pratiği değiştim. Aslında hissedilebilir bir fayda olmayacak. Geekbench için iki tabloda aynı şeyi söyledik. Bu genel skorlar için de aynı şeyi söyleyeceğiz. Bellek frekansı çok yüksek miktarda arttırıldığında performans farkı tablolardan kendini gösterse de son kullanıcıya genel sistem kullanımına yansıyacak bir performans farkı olduğunu söyleyemeyiz.
Buradan da istersen Maximum'e geçelim. Burada da yine saniyedeki dosya veri, dosya büyüklüğü kopyalama hızına bakıyoruz burada da. Hani özellikle iki bin altı yüz altmış altı megahertz'in Ve skorların megabyte cinsinde olduğunu düşünürsek eğer bin sekiz yüz altmış altı megahertz'e göre kayda değer bir kazanım sağladığını not düşmekte fayda var diyorum.
Evet Erdi, performans farkını irdelediğimizde bin sekiz yüz altmış altıdan iki bin altı yüz altmış altıya çıktığımızda belleklerin yaklaşık sekiz yüz megabayt saniyede daha fazla veri kopyaladığı tablolardan açık bir şekilde gözükmekte.
Yine aynı testin erişim süresiyle ilgili değerlerine baktığımızda da iki bin altı yüz altmış altı megahertz'in daha iyi sonuçlar verdiğini bir kez daha söyleyebiliriz.
Evet Erdi, diğer önceki I D altmış dört gecikme sürelerinde de benzer tablolarla karşımıza çıkmıştık. Bellek frekansı arttıkça gecikme süreleri de bir miktar düşmekte. Tabi aynı miktarda düşmemesinin sebebini daha önce de açıklamıştık. Bellek frekansını yükseltebilmek adına bazı noktalarda zamanlamaları biraz rahatlatmak gerekiyor. Bu da gecikme sürelerinin düşmesindeki etkiyi azaltmakta.
Buradan da P C Mark yediye geçelim istersen. Burada genel bir sonuç olarak yani Computation alt testinin skorlarını e, ekranlara getireceğiz. Yani burada hakikaten hissedilir bir fark olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Özellikle bin sekiz yüz altmış altı megahertz'in iki bin altı yüz altmış altı megahertz. Ki dikkat edersen ben hep bin sekiz yüz altmış altı ile iki bin altı yüz altmış altı arasındaki farkı söylüyorum. Çünkü iki fark arasındaki megahertz aralığı darsa bu pratik anlamda çok fazla fayda sağlamıyor.
Evet. Farkı hissetmek daha zor oluyor.
Gerçek anlamda ciddi bir agresif çıkış gösterebilirsek bellek saat frekanslarında geri dönüşü daha yüksek oluyor.
Evet, computation adında anlaşılabileceği üzere burada hesaplama, işlem gücü anlamında karşımıza çıkıyor.
Hesaplama.
Bu sk-, bu skorların, e, sonuçları karşımızda yer almakta. bin sekiz yüz altmış altıdan iki bin altı yüz altmış altı megahertz'e çıktığımızda beş yüz, yaklaşık beş yüz puan, hatta beş yüzün bir miktar üzerinde bir puan farkı gözlerimizden kaçmıyor.
P C Mark yedinin yine görüntü manipülasyonu ile ilgili skorlarına baktığımızda da burada kayda değer bir kazanımdan bahsedebiliriz.
Hı hı.
iki bin altı yüz altmış altı megahertz hakikaten bin sekiz yüz altmış altıya göre önemli bir kazanım söz konusu tabii gerçek anlamda bu tür uygulamalardan verim sağlayacak kullanıcılar için. Çünkü görüntü manipülasyonu pratik fayda, pratik olarak herkesin işine yarayacak diye bir şey söz konusu değil.
Tabii.
Ancak grafik yoğun uygulamalarda çalışanlar için yüksek bellek frekansının etkisini görebiliyoruz.
Evet. Evet, bazı uygulamalar hakikaten belleğe gerçekten fazla ihtiyaç duyuyor ve yüksek miktarda veriyi bellekte tutarak işlemeye başladığınız zaman da işlemciyle hızlı bir şekilde iletişim haline geçiyor. Bu uygulamada onlardan bir tanesi. Bellek hızının artmasıyla beraber resim manipülasyonu işleminin oldukça hızlandığını tablolardan görmekteyiz.
P C Mark yedinin video dönüştürme değerlendirmesine baktığımızda da özellikle yine bin sekiz yüz altmış altı megahertz iki bin altı yüz altmış altı megahertz için konuşabiliriz aslında.
Evet, buradaki büyük sıçramayı aslında bin sekiz yüz altmış altı ile iki bin yüz otuz üç arasında görmekteyiz. Demek ki burada şöyle bir fikre yola çıkabiliriz. bin sekiz yüz altmış altı megahertz'ten iki bin yüz otuz üç megahertz'e çıktığımızda sistem bellek anlamında yeteri doygunluğa ulaşıyor ve performansta gerçekten hissedilebilir bir sıçramaya yaratıyor.
Aslında burada şunu söyleyebiliriz. Biliyorsun ki şu an satılan işlemciler için resmi olarak, standart olarak verilen en yüksek saat hızı desteği belleklerde bin sekiz yüz altmış altı megahertz ile A M D tarafından olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Gerçi bir sonraki jenerasyon iki bin yüz otuz üç megahertz'e kadar geçilecek. Bundan sonrası da aslında biraz anakartın yetenekleriyle ilgili.
Evet, tabii ki.
Sahip olduğu BIOS güncellemeleri, sahip olan yazılımsal destek ve anakartın de, genel donanımsal desteği de büyük önem taşıyor.
Evet.
Yani burada öyle bir notla düşmekte, oraya da bir gönderme yapmakta fayda var. Şu an için resmi olarak en yüksek bellek desteği bin sekiz yüz altmış altı megahertz.
Performans sonuçlarının da ortaya koyduğu üzere eğer elinize düşük frekansta çalışan bir bellek kiti varsa en azından iki bin yüz otuz üç megahertz seviyesinde bir bellek kitine geçiş yapmak pratik anlamda performans kazanımı sağlayabilir. Bu bağlamda Dominator Platinum serisinin kazandırdıklarına baktığımızda ise hem L E D aydınlatma sistemine sahip olması hem de yüksek kaliteli bileşenleri sayesinde performansın yanında görünüme önem veren oyuncular, hızlaşma tutkunları ya da kasa modifikasyonları sevenler için çok ciddi, önemli ve hissedilir derecede kendini belli eden bellek kiti olarak gösterilebilir.
Evet Erdi, Dominator serisi zaten her zaman üst düzey kullanıcılara hitap eden ürünler olmuştu. Hem fiyat anlamında pahalılardı. Bu ürünün de ucuz olacağını beklemek biraz aslında hayal olur. Zaten Corsair'in de böyle bir amacı yok. Yani bu bellekleri, bu Plat-, Dominator Platinum'ları çok geniş kitlelere ulaştırma gibi bir amacı yok. Zaten fiyatlandırma anlamında bir miktar yüksek olacaktır. Yani şu an satılan O E M belleklerle bu tarz bellekleri karşılaştırmak, yan yana koymak zaten hiç doğru değil.
Çok doğru değil.
Hani çok çoğunu da bırakalım. O yüzden gerçekten en yükseğini isteyenler, en kalitesini isteyenler, hani belli bir noktadan sonra en ufak performans farkına premium fiyat ödemek isteyen kullanıcılar için Dominator Platinum bellekler oldukça iyi tercihler olacaktır.
Yani özellikle grafik yoğun, görüntü yoğun uygulamalarla çalışıyorsanız bu noktada sistem belleği de büyük önem taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yüksek frekansa bağlı olarak agre-, erişim sürelerini biraz agresif seviyeye çekebiliyorsanız saniyede taşınabilecek data miktarı, band genişliği artacağı için daha yüksek performans elde etmeniz mümkün.
Hı hı. Evet.
Bu bağlamda da yeni bellek kiti arayanlar için de dediğimiz gibi özellikle şeffaf yan panele sahip bir kasanız varsa hem görünümü hem de performansı itibariyle Dominator Platinum serisi kendini fark ettiren bir bellek kiti olarak gösterilebilir ki Dominator serisinin zaten hızlaşma dünyasında yaptığı etkiyi de çok fazla anlatmaya gerek yok.
Hı hı. Evet. Evet.
Özellikle performansla ilgilenenler zaten biliyorlar.
Evet, biliyorlar.
Son olarak şunu söyleyelim. Bellek kitleri tabii ki ömür boyu garantiyle geliyor.
Hı hı.
Bu bağlamda hani üreticiye bağlı sıkıntılar yaşarsanız eğer Corsair onun da garantisini vermiş durumda.
Evet. Hı hı.
Zaten resmi Türkiye ofisi vasıtasıyla da bu konularla ilgileniyorlar.
Evet.
Eğer performans konusunda yeni bir bellek kiti arayışınız varsa mutlaka Corsair Dominator Platinum serisine de göz atmanızda fayda var diyoruz.
Hı hı.
Bu videomuzda Corsair'in iki bin dört yüz megahertz'de çalışan on altı gigabayt kapasiteli Dominator Platinum serisi bellek kitini inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.